Şimdi kıymetli bir konuğumuz var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Seda Yalçınkaya Özer, İntegral Yatırım Araştırma Müdürü bizimle olacak. Seda Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Önemli bir gün. Borsa İstanbul'u konuşuyoruz. on bir bin seviyeleri aşıldı. Tabii yeni destek ve direnç seviyelerini soracağım ama beklentilerinizi de sormak isterim. Önemli yükselişler çünkü.
Evet, gerçekten öyle. Ee, bizim beklentimiz olumluydu. Yani Aralık ayından beri aslında biz endeksin, aslında bizim yıl sonu hedefimiz on iki bin e, seviyesiydi ama e, tabii ki e, çok fazla hem para politikasının hem Merkez Bankası'nın attığı adımlarla birlikte çok farklı bir e, senaryo ve yabancı ilgisinin çok daha hızlı bir şekilde bu tarafa kaydığını gördük. Bununla birlikte elbette ki e, hemen hemen tüm aracı kurumlarda beklentilerini revize ettiler. E, genel olarak e, bugünün özelinde baktığımız zaman bankacılık endeksindeki girişlerin artarak devam ettiğini gördük. Geçen hafta zaten yüzde sekiz nokta üçlük bir bankacılık endeksinde yukarı yönlü hareket vardı. Elbette ki e, şudur, bir yeni bir hikaye yarattığınız zaman, e, yabancının ilgisini kendi üzerinize çektiğiniz zaman ezber aslında bize şunu söyler: en likit olan bankalarda, BIST otuz şirketlerinde ve holdinglerde yukarı yönde hareketin devam edeceğini ve ilginin bu tarafa doğru kayacağı beklentisi olur. Dolayısıyla biz şu anda da bunu yaşıyoruz. Bankalardaki yukarı yönde hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ve genel itibariyle e, beklentisi olan sektörlerde, hisselerde de bunun cazibesini, bunun ilgisini sürdüğünü izliyoruz. on bir bin seviyesinin çok daha üzerinde bir senaryoyla baş başa kalabiliriz. Elbette ki Borsa İstanbul'un, unutmayalım ki şu anda fiyatladığı şey önden bir fiyatlamadır. Yani öndeki beklentiyi fiyatlıyor. C D S'lerin düşüşünü, e, bu Merkez Bankası'nın çizdiği politika ile birlikte yabancı yatırımcının ilgisinin devam edebileceğini, daha yüksek bir montanda devam edebileceğini. Çünkü şu anda evet yabancı yatırımcı baktığımız zaman yurt dışı yerleşiklerde, haftalık verilerde Şubat ayı dışında hep girişler oldu ama ufak girişler diyebileceğimiz küçük portföyler. Zaten büyük fon girişlerini e, olduğunu görürsek biz bunu hissederiz ki şu anda zaten bankacılık adımlarında, tavan hareketlerinde bunu e, bir şekilde hissediyoruz. Büyük bir ihtimalle gelecek hafta Perşembe günü yurt dışı yerleşiklerinde yabancı alıcıların alımlarının çok daha hızlandığına şahit olacağız. Bir hafta gecikmeli verilere baktığımız zaman bunu görüyor olacağız. E, dolayısıyla olumlu hikaye, olumlu senaryo devam ediyor. Mevduat faizinin yüksek olmasına rağmen bu e, tablo Borsa İstanbul'da alımla karşılanıyor. Çünkü ilgi ve cazibe bu tarafta. E, dolayısıyla biz bunun katlanarak sürmesini bekliyoruz açıkçası. Elbette ki yani iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç yılında biz şunu görmüştük. E, seçici olmanın dışında aslında elimize ne çarpsa bütün hisselerde bir yükseliş görmüştük. Biz bu dönemde bunu görmeyeceğiz. Çünkü bu dönemde seçicilik ön planda olacak. Makroekonomide çok ciddi bir değişim var ve bu değişimin yarattığı rüzgarda bazı sektörler pozitif, bazı sektörlerde negatif etkileniyor. Dolayısıyla sektörel anlamda da seçiciliğin ön plana çıkacağı bir dönemdeyiz ve bunu şu anda zaten yaşıyoruz. E, o nedenle e, hani borçluluğu yüksek, çarpanları yüksek, e, biraz daha yatırım yapmamış, kendisini bu finansman erişime zor e, koşulları çok fazla hazırlamamış ve gerçekten borçluluk düzeyi, e, likit düzeyi çok olmayan şirketlerde geri planda kalmaların olduğunu izleyeceğiz. Dolayısıyla tüm hisselerde bir yukarı yönlü hareket olmayacaktır diye düşünüyoruz. Beklentisi olan sektör ve hisselerde yukarı yönde hareketin biraz daha ön plana geleceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki yavaş yavaş güçlü sanayi şirketlerinde de alımların hız kazandığını izleyeceğiz. Bugün bankalarda, sigortalarda, holdinglerde yukarı yönde hareketler izliyoruz ama onların biraz daha konsolide olduğu, durulduğu bir miktar e, kar satışı, kar realizasyonu oluştuğu noktada beklentisi olan sanayi şirketlerinde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında yatırım yapan e, şirketlerin biraz daha ön plana çıktığını izleyeceğiz. E, dolayısıyla şu anda böyle bir evredeyiz. Olumlu tarafta mıyız? Evet, olumlu taraftayız. E, teknik anlamdaki senaryoya baktığımız zaman yükselen trendin üst bandı yukarı yönde aşıldı ve simetrik bir yükselen trend aldığımız zaman aslında onun hedefi on bir bin beş yüz seviyesi. Buraya çok rahatlıkla erişebiliriz. Yani bu hafta da buraya erişebiliriz. Bir tek Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararını alacağız. E, burası bankacılık endeksi için biraz önemli olabilir. E, burada şöyle bir şey var. Bankalarda herhangi bir, e, daha doğrusu Merkez Bankası'nın faiz kararında herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Faizleri sabit tutmasını bekliyoruz. Çünkü hemen seçim öncesinde çok güçlü bir faiz artışı yapmıştı zaten. E, demek ki şu anda oluşan faiz etkin bir faiz ve Merkez Bankası bunu şu anda burada tutmakta istekli ve etkilerini görmekte istekli. O nedenle Merkez Bankası'nın faiz kararındaki, karar metnindeki e, ifadelere odaklanacağız. Bunlar nedir? Önemli iki tane şey var benim için. Bunlardan bir tanesi enflasyonu ifade ediş tarzı. Bildiğiniz üzere çok net bir şekilde Merkez Bankası'nın faiz kararında o ay yaşanan etki ve genel itibariyle enflasyonun genel seyrini çok net bir şekilde değinir. Geçen sefer risklerin yukarı yönde olduğuna bahsetmişti ve enflasyondaki dinamiklerin çok fazla e, beklenen e, düzeyde oluşmadığını e, bahsetmişti. Eğer bu enflasyon verisinde yumuşama olursa daha olumlu algılanabilir. İkinci dikkat edeceğimiz şey de tabii ki karar metninin geneli bizim için önemli ama e, sıkı para politikasının korunacağına yönelik ifadeler önemli olacak. Dolayısıyla bunu da koruyacaksa eğer Büyük bir ihtimalle piyasa bunu oldukça olumlu okuyacaktır. Bankacılık endeksinde bir miktar kar beklentimiz, kar realizasyonu beklentimiz var. E, bu kadar hızlı yükselişin ardından bunun olması da normal olacaktır ama C D S'lerin geri çekiliyor olması, e, yabancı yatırımcının ve sıcak para girişinin e, oldukça e, net bir şekilde geleceği beklentisi buradaki senaryonun henüz bitmediğini bize gösteriyor. Dolayısıyla bankacılık endeksindeki oluşabilecek kar realizasyonlarda da yukarı yönde tepkileri alacağımız bir ortam oluşabilir diye düşünüyorum.
Özellikle tabii bankacılık tarafı e, kümülatife de desteğini verdiğini görüyoruz ve önemli yükselişler gerçekleştirdi. Bu haftanın aslında en önemli gündem maddelerinden biri de Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Evet.
Onu da konuşalım isterim. Çünkü hem beklentinizi sormak isterim, nasıl bir faiz kararı olur? Bir yandan da verecek mesajlar da önemli olacak. Çünkü para politikası metnindeki mesajlar bundan sonraki para politikası rotasına dair mesajlar içerecek. Nasıl değerlendirirsiniz? Beklentilerinizi de konuşalım.
Biz kurum olarak Merkez Bankası'ndan faiz kararında herhangi bir değişikliğe gidilmesini beklemiyoruz. Faiz sabit tutmasını bekliyoruz. Ee, enflasyon vurgusu önemli olur. Sıkı para politikasını koruyup korumayacağına yönelik e, vurguladığı bazı ifadeler var. Onları değiştirmesini beklemiyoruz. Daha çünkü çok erken. Biz zaten Merkez Bankası'nın yılın genelinde bir faiz değişikliğine gitmesini beklemiyoruz. Hani belki yılın son faiz kararında bir faiz indirimi olabilir ama genel itibariyle iki bin yirmi dört yılında sıkı para politikasının korumasını bekliyoruz. Çünkü iç tüketimdeki yavaşlamayı aslında biz e, aylık olarak verilerden yeni yeni e, yeni yeni bir miktar ekonomide soğumanın oluşmaya başladığını gördük. Dolayısıyla şu anda Merkez Bankası'nın tuttuğu faiz seviyesi yüzde kırk beşin etkinliği ve etkisi biraz daha gecikmeli olarak yansıyacak. Dolayısıyla o gecikmenin de para politikasında yılın genelinde faiz indirim sürecine de gecikmeli etkisi olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde bir faiz indirim politikasının başlayacağını düşünüyoruz. Ama bizim için tabii ki önemli olan şey şu: enflasyonun düşüş serisinin sürdürülebilir olması. Yani bir ay e, beklenenin altında, bir ay beklenenin üzerinde bir enflasyon verisi eğer gelirse, mevsimsellik etkisinden tabii ki arındırılarak bunu söylüyoruz. Baz etkisi de yine aynı şekilde. Yani genel itibariyle bu e, etkin faiz seviyesini ölçme açısından bir miktar zorlayıcı olur. Ama eğer enflasyonda aşağı yönlü seyrin her ay kademeli olarak oluştuğunu görürsek o zaman yabancı yatırımcının da bir o kadar ilgisini tekrardan görmüş olacağız. Dolayısıyla bizim Merkez Bankası'ndan şu anda herhangi bir değişikliğe gitme beklentimiz yok. Ama önümüzdeki toplantılarda eğer beklenen enflasyon düşüşü gerçekleşmezse faiz arttırımına gidebileceğine yönelik de kapı açık. Onu da çok net bir şekilde zaten hem enflasyon raporu toplantısında verdi hem de karar metnindeki ifadelerde de bunun korunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, bu toplantı biraz daha sakin geçecektir büyük bir ihtimalle ama karar metnindeki ifadeler oldukça önemli olacak enflasyon vurgusu açısından.
Bankacılık endeksinde eğer Perşembe gününe kadar bir kar realizasyonu yaşanmazsa hani belki o tarafta bir e, geri çekilmenin tetikleyicisi olabilir mi? Bunu izliyor olacağız.
E, tabii küresel cepheyi de sormak isterim. Özellikle F E D tutanakları bekleniyor Amerika Birleşik Devletleri tarafında.
Evet.
Geçtiğimiz hafta enflasyon verisi geldi. Avrupa'da ise faiz indirimleri daha erken bekleniyor. Haziran ayı işaret ediliyor. Yaz ayları daha çok. Asya tarafında ise e, borsalara baktığımızda Çin tarafında aşağı yönlü. Orada da tabii ki teknoloji ağırlıklı ve bir yandan da tabii ki e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımları konuşuluyor. Küresel cephe için neler söylemek istersiniz?
E, küresel cephe bizden çok daha hareketli aslında. Faiz indirim bakımından F E D'e baktığımızda şöyle, geçtiğimiz e, hafta açıklanan enflasyon verisi e, biraz daha cesaret vericiydi. Dolayısıyla e, piyasa beklentisi de biraz daha F E D'e yaklaşmış durumda. Hatırlarsanız yıl sonunda e, F E D'in iki bin yirmi dört yılı para politikası patikası için e, Mart ayında bir faiz indirim beklentisi vardı. Sonra o Haziran ayına ertelendi. Aslında Powell başka bir şey söylerken piyasa başka bir fiyatlama içerisindeydi ve bu çok uçtu, çok apayrıydı. E, dolayısıyla piyasa şu anda F E D'in ifade ettiğine yakın bir fiyatlama içerisinde. Dolayısıyla E, yılın ikinci yarısından sonra üçüncü çeyreği içerisinde bir faiz indirimi patikası başlayacağını ve F E D'in iki tane faiz indirime gidebileceği fiyatlaması piyasalarda hakim. Biz kurum olarak iki bin yirmi dört yılı içerisinde F E D'in bir faiz indirimi yapabileceğini ve bunun da son çeyrekte oluşabileceğini düşünüyoruz. Bunda, buradaki ana etken F E D'in e, sıkı para politikasının hem e, hızı hem de e, süresi bakımından etkisinin çok daha fazla gecikmeli bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Ama bu gecikmeli etkiyi eğer iki e, veride çok hızlı bir şekilde, daha hızlı gecikmeli ama etkili bir şekilde görürsek tabii ki o zaman senaryo değişir. İki faiz indirimine doğru evrilebilir. Ama çok kademeli, çok yavaş ve bir e, enflasyon verisi olumlu, bir enflasyon verisi daha stabil, e, olumsuz şeklinde gelirse o zaman muhtemelen F E D sıkı kalmakta istekli olacaktır e, ve bu kararını da yılın son çeyreğinde almayı hedefleyecektir. Belki de eğer işler hiç beklenen gibi gitmezse F E D faiz indirimine de gitmeye de bilir. E, çünkü faiz kararları çok e, radikal kararlardır ve zaten F E D on bir tane faiz artırımı yaparak çok radikal bir süreç işledi ve bunu da e, boşa harcamayacaktır diye düşünüyorum. O nedenle e, biz biraz daha e, şahin taraftayız. Bunu söyleyelim. Şimdi bu hafta aslında veri odaklı bir haftada değiliz. Fakat F E D üyelerinin, eyalet başkanlarının, F E D başkan yardımcılarının açıklamalarının çok yoğun olduğu bir haftadayız. Dolayısıyla bu açıklamalar da F E D'in faiz patikasına yönelik algılamaları e, değiştirmesi ya da algılamaları de, e, biraz daha şekillendirmesi açısından önemli açıklamalar. Dolayısıyla dolar endeksinde şu anda yüz dört seviyesinde yatay bir görüntü var ama Eğer etkili olursa bu tarafta etkili olabilir. Elbette ki dolar endeksindeki geri çekilme dolara karşı hareket eden para çiftlerinde ve emtialarda bir miktar hareketlilik de yaratabilir. Ee, Avrupa Merkez Bankası'na baktığımız zaman aslında orada daha katı bir enflasyon vardı ama hem geç faiz artırımına başlaması e, hem de biraz daha geç politikalara e, odaklanmasına rağmen yine de oradaki geri çekilmeyi alıyoruz. Bir miktar Haziran ayına yönelik beklenti oluşmuş durumda. Hani bunu takip ediyor olacağız ama genel itibariyle Amerika Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, bu merkez bankaları oyun kurucu merkez bankalardır ve dolayısıyla bunların uyguladıkları, ortak uyguladıkları faiz politikalarına dünya bir eksen şeklinde takip eder. Gecikmeli de olsa takip eder. Dolayısıyla bir faiz arttırım sürecindeydik ve bunu dünya takip etti. Bir faiz indirim sürecine geldiğimiz zaman da iki bin yirmi beş yılında da yine dünyadaki gelişmiş, gelişmekte olan merkez bankaları da bu para politikaları takip edecek. Dolayısıyla dünyadaki enflasyon oranında bir azalma olması, emtia fiyatlarının biraz daha buna e, izin vermesi, e, genel itibariyle küresel riskleri bu cephedeki, ekonomik cephedeki küresel riskleri bir miktar yumuşatabilir. Ama diğer taraftan tabii ki risk dediğimiz zaman jeopolitik riskler de var ve iki bin yirmi dört yılının aslında e, bizim nitelendirdiğimiz en büyük kara kuğusu jeopolitik risklerdi ve bunu da e, bir miktar yaşadık, belki de yaşamaya devam edeceğiz gibi de görünüyor. Dolayısıyla bu tarafta işte güvenli limanlar ya da işte emtialar, e, petrol fiyatlarındaki hareket alanını izliyor olacağız. Bu da tabii ki dünyadaki enflasyon oranı açısından oldukça önemli. E, bizim için e, dünyada bir faiz indirim patikasına gidilmesi, özellikle Amerika Merkez Bankası, yani oyu kurucu merkez bankaları tarafından olumlu. Yılın son çeyreğinden sonra e, biraz daha sermaye akımlarının daha serbest kalmasıyla birlikte gelişmekte olan ülke para birimlerine girişlerin olduğunu göreceğiz. Elbette ki burada en önemli şey sizin senaryonuz var mı? Sizin bir hikayeniz var mı? Sizin e, güncel e, her bir e, durumunuz, her bir unsurunuz kuvvetli mi ve siz yatırım yapılabilir bir ülke misiniz? Buna bakıyor. Riskli ülkeler açısından, riskli yatırım yapılabilecek varlık bakımından da bizim yarattığımız senaryo oldukça önemli. Hem bizim kendi kişisel olarak e, sermayeyi çekmemiz, sıcak parayı çekmemiz, hem de yılın son çeyreğinden sonra küresel piyasalarda sermaye akımlarının e, biraz daha e, rahatlamasıyla birlikte bu tarafta e, bizim e, hikayemiz ön plana çıkabilir diye düşünüyorum.
Seda Hanım, altını da sormak istiyorum son olarak. Dün önemli bir yükselişi vardı. Bugün geri çekilme gördük.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz? Beklentilerinizi de almak isteriz.
Çok hızlı, çok volatil bir hareket gördük. Tabii ki e, burada jeopolitik tansiyonun hafta sonu gelen haber akışlarının oldukça etkili olduğunu gördük. Cumhurbaşkanı, e, İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında hayatını kaybetmesi de aslında bir risk unsuru baktığınız zaman normal şartlar altında ama e, bunun varlık fiyatlamalarında çok fazla etkili olmadığını gördük. Dolayısıyla şu cephede e, bizim için altın fiyatlaması açısından önemli birkaç tane unsur var. Bir tarafta Çin'i takip ediyoruz, diğer tarafta enflasyonu takip ediyoruz. Çünkü aslında sadece güvenli liman varlığı değildir. Evet, bunun özelliği çok çok günceldir ama enflasyona kaçınma aracı olarak da ons altın kullanılır. Dolayısıyla şu anda enflasyonun biraz daha yumuşayabileceği beklentisi hakim. O nedenle burada biraz iki bin dört yüz otuz seviyesi üzerinde kalmakta eğer zorlanırsa, biraz daha beklentiler enflasyonda yumuşamanın olabileceğine yönelik bir e, hikaye yaratırsa, hikayeyi güçlendirirse daha doğrusu. Dolayısıyla ons altında e, yukarı yönlü hareket içerisinde bir miktar yükseliş hızının yavaşlayabileceğini göreceğiz. Yani ana yön yukarı olmaya devam edecek ama yükseliş hızında bir miktar yavaşlama görebiliriz. Zaten çok hızlı bir yükseliş kaydetti. E, bizim ons altın için Aralık ayında koymuş olduğumuz yıl içerisindeki hedefimiz iki bin dört yüz seviyesindeydi. Buna şimdiden beş aylık periyotu ulaştı. Biz e, hedefimizi revize ettik. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz bandı bizim için simetrik teknik hedef boyutuna geldi. Ancak baktığımız zaman e, risk boyutlarının bir miktar yavaşlaması, enflasyon beklentilerinin daha ılımlı hale gelmesi ons altındaki yükseliş hızının yavaşlamasını destekleyebilir. Bu yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Şu anda zaten baktığımız zaman bir miktar o volatil hareketten sonra yukarı ve aşağı yönde herhangi bir enstrüman çok hızlı bir volatil hareket yaparsa onun bir miktar bir yerde e, stabilleşmesini, daha e, soluklanmasını bekleriz ki bize teknik anlamda bir e, güven alanı versin ve tepki vereceği, tepki e, gösterebileceği yerleri anlayalım. Şu anda ons altında, gümüşte de yine aynı şekilde çok hızlı volatil hareketler olduğundan dolayı teknik anlamda bize e, bir alan bırakmıyor. Ama iki bin dört yüz otuz seviyesi çok önemli. Bu seviyenin üzerine yerleşmekte eğer zorlanan bir ons altın görürsek muhtemelen e, kar realizasyonlarının bir miktar daha yaşayacağımız bir ortam oluşabilir. Ama iki bin dört yüz otuz seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlarsa yükseliş hızının artmasını da bekleriz.
İntegral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya Özer, teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz ve piyasa gündemine kısa bir ara vereceğiz. Sonrasında buradayız.